Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Yine oynuyoruz evet arkadaşlar. Evet, yine oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız kısaca daha hepimiz mutlu oluruz arkadaşlar. Yorum yazmayı ve like atmayı da unutmayın. Ringer of Two. Ben de oynasana bak sana, bende yarasa var. Ne yarasa mı var? He bak kürek. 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 Böyle saplayacaksın toprağa, cırt cırt kazacaksın. Ring of two. Ring of two. Ring of two. Ring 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 of two. Ya tamam ben seni diyeceğim. Dur Barış, ilk oyunu benle gir. Yoksa yok girmeyeceğim. Yoksa yarasa atar. Tamam giriyorum. Dur. Daha konuşmadan arkadaşlar girdim. Arkadaşlar arkanıza yaslanın, rahatça izleyin. Kıpırdanmadan ama evet. Güzel güzel izleyin. Aha Drew Reis gelmiş. Ey, ey. Acaba ya bir kutu alana kadar bir yıl geçti Mortis. Mingarahi. Karayçay. Hop selamına. Aleyküm selam. Gel. Bak ne olmak? Bak anla. Ringer of two. Devam edelim. Şimdi evet arkadaşlar şu Leon'u öldüreceğim. Gelme gelme gelme. Gelmeyeyim o zaman geldim. Evet şimdi arkadaşlar burada koş. Uçuyorum. I believe butterfly. Hop selamun aleyküm asla pıtışası. Ben Mortis'i oynuyorum çünkü. Rincarafт. Rincarafт olmadı ama. Çuf çuf. Hadi bakalım trenler kalkıyor. Nereden? Trenime bindim kardeş. Kardeş. <laughs> Siz bir 20 kadar yapayım da bence gül. Gül mü? Bana gül mü vereceksin? Ne alaka kardeşim? Gül diyorum işte. Mutlu olmak. Gülüyorsun ya. <laughs> He. Hangi gül kardeşim? Doğru söylesin ya. Anlatabiliyoruz. Crow Reis geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle özelim de dolsun. Adam tek kutu ben. Dizimden geldim. Kesinlikle lazım bir. İki. Burada arkadaşlar Mortis benim çok güzel oynayabiliyor. Rezil olmayalım şimdi kaç. Rincarafт. Bak abartma artık şunları ya. Yo! Vallahi yok.
Ne? Komik gibisin Mortis. Bence bizim Mortis 20 kademe yapmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz ve kimle edelim? Bir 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 şey. Pardon arkadaşlar, biraz beklettim ama. Selamünaleyküm. Kimi de yok ediyoruz? Kimi yok ediyoruz? Yok, onu yok etmeyelim. Hesaplaşma yok ediyoruz. Bir düşmanlarımız. Soygun, ben bayılırım. Soyguna bayılırsın he. Soygunun silindi oyundan sonra 5 yıl. Benden 5 yıl, benden 4 yıl sonra, ben 4 yıl sonra oyundan kaldıracağım. Ne? Şaka şaka. Arkadaşlar orada hakikaten Shelly 4 yıl sonra oyundan kaldırılmayacak. Ben size şaka yaptım. 4 yıl sonra oyundan kaldırılmayacak. Kaldırılamayacak. Tryzums. Beni al beni. Kim var da? Beni al beni. TNT ister misin? Kim var? Heh. Kol. Benim adım Kol'sa benim de kolum vardır kardeş. Anlıyorum. Hadi gel ya. Heves. TNT diyecekler de kaldı. Senin kardeşim ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim, sesim cısıldı. Cısıldı mı? Yani cısıldı, evet. Cısıldı, öyle bir kelime var. Evet, cısıldı lan işte. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız hem bizi mutlu edersiniz hem de videolarımızı izleyen kişi olursunuz. Chester! Chester! Dur! Arkadaşlar bağırdıysam çok bağırdın. Ne bağırdın ki bağırdın? Anlıyorum. Chester! Chester bunu beğeneceğiz. Mahvettim. Neden? Neden? Kolay söyle. Kolay mısın? İstersin değil mi Barış? Ne? Al. Ey ey. Adı Yaman ya değil mi? O bir koy bir de. Bir de koydum sana. <laughs> Bak Dynamike korkutuyorsun beni. Oh!
Ne istersin kardeş? Karakter oynat hadi bakalım. Ben çıktım ya. Daha ne istiyorsun? 3, 2, 1. Neden? Ya çok iyi. Merhabalar. Arkadaşlar sizce ne alayım? Kokoreç. Kimin pişes? Oha! Beni al ya. Ya beni alsın iki tane. Beni al. Seni ateşle atacağım. Maçını hiç almayalım. Meg'i alalım. Bak. Arkadaşlar. Chester bad just. Yani. Arkadaşlar o kişi birbiriyle oynuyor değil mi? Biz birbiriyle sanırım tutturuyormuş. Ne ki? Bende bu varmış. Aşemna. Ya ne olacak? Hangisi? I'm cool cam. I'm cool cam. I'm cool. Ya tekrar yama şunu ya. Anlıyorum. Adıyaman ya değil mi? A beleş kiki tu tu tu. Git. Git buradan. Arkadaşlar bazen de birbiriyle şahdi mat tutturuyormuşuz. İşte öyle kalırsınız. Oha! Edgar sen abi bir oyuncuyla oynayıp gıcınışım bu gıcınışım. Gıcınışım oyun. Kazanasın var mı? Var. O zaman beni al. Kimi? Beni. Kim? Beni. Kim işte? Beni al. Onu da ferahlat. Sen değil, sen değil. Ay sen mi geldin? Ay ben de uyandım. Günaydın Barış, ne yapıyorsun? Nasıl? <coughs> Göz her yerime hapşurdun ya. Dur bir ışığı aç. He, ışığı açayım dur. He. Dur, ışığı açtım ben. Dur yemeğimi de yiyeyim. Nam, nam, nam. He. Selamünaleyküm kardeş.
Ben de uyanmadım. Oh. Oh. Nam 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 ne yemek mi yiyorsun, uyuyor mu? Hunk hunk the best rubbish. Küçüğüm için yapacağız uçağım hadi. Uçağım hadi.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could get.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar da. Abone olmayı, like atmayı ve zil açmayı unutmayın. Yorum da yazarsanız, bildirimleri de açarsanız videoda ilk haberden siz olursunuz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesine abone olmayı unutmayın. Şurada çıkan öbür videoları izleyebilirsiniz. Şurada çıkan kanal işaretine basıp kanalımızdaki videoları da izleyebilirsiniz istiyorsanız. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. El Primo.